Herkese merhabalar. Bugün sizlere hamburger yapacağız. Bunun için malzemelerimiz yarım kilo kıyma, 3 adet hamburger ekmeği. İsterseniz ekmeğinizi kendiniz de evde yapabilirsiniz ama biz daha pratik olsun diye gördüğünüz gibi yuvarlak hamburger ekmeklerinden seçtik. Onun haricinde galeta unu. Galeta ununu yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Bir tane göbek salata, 3 adet kornişon turşu, 1 ya da 2 adet domates, soğan, 1 adet yumurta sarısı, köri, 1 çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar da karabiber kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle soğanımızı keserek rendeliyoruz. Rendelediğimiz soğanın suyunu sıkıp ardından kıyma dolu kabımızın içerisine boşaltıyoruz. Soğanın ardından diğer malzemelerimizi de tabağa alıyoruz. Ve iyicene yoğuruyoruz. Bu arada hamburgerin olmazsa olmazı patateslerimizi kızartmak üzere de hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi patateslerimizi kızartmak için tavamıza bir miktar yağ koyduktan sonra yağın sıçramaması için arkadaşlar birazcık tuz atabilirsiniz. Daha iyi olur. Kızaran yağımızın ardından patateslerimizi tavaya alıyoruz. Evet, dolapta beklettiğimiz kıymamızı alıp yapımına başlıyoruz artık. Dinlenen kıymamızı bir miktar alıp kendiniz istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Çok ince, çok da kalın olmayacak şekilde kıymalarımızı bu şekilde yapıyoruz.
Bunun için gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane kase kullanabilirsiniz şekli verebilmek için. Ardından elinizle bu şekilde bastırabilirsiniz. Şekillendirdiğimiz hamburger köftelerimizi hamburger ekmeğinizin büyüklüğüne göre hazırlayabilirsiniz. Ve bu şekilde bir miktar yağ koyduğumuz tenceremizde arkalı önlü olacak şekilde pişiriyoruz. Köftelerimiz bir tarafta olurken kızaran patateslerimizi yağlarını bırakması için tabağımıza alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz hamburger köftelerimizi hamburger ekmeklerimize bu şekilde yerleştirmek üzere sırasıyla en alta mayonez, ketçap, isterseniz siz buna hardal da ekleyebilirsiniz. Damak zevkinize göre çeşitli ilaveler de gerçekleştirebilirsiniz. Hamburgerimiz yemeğe hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.